on beş günlük yurtdışı tatilimizin ilk durağı Roma'dayız ve bu videoyu da seyahat notum olarak buraya bırakıyorum. İzlemeye başlamadan kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Uyarımı da yapmayı bir görev biliyorum tabii.
Şu an beş günlük Roma tatilimizin ikinci günündeyiz ve ikinci gününde Kolezyum'a geldik ama içeri girebilecek miyiz? İşte orası belli değil. Çünkü çok uzun bir sıra var bilet almak için. Collesium gibi böyle yerlere gelecekseniz Roma'ya gelince mutlaka önceden alın biletinizi. Bakın şu an sırada yürüyorum. Sırada yürümek bile kaç kilometre ee, sonundan başına kadar. Ee, biz önceden almadık biletimizi, hata ettik ama basın kartımız olduğu için ücretsiz girme hakkımız varmış. Ee, sanırım sıraya girmeden basın kartımızla hem de ücretsiz bir şekilde girebileceğiz. Böyle bir şansımız var ama sizin böyle bir fırsatınız yoksa önceden ayarlayın buraya gelmişken. Buraya girmeden olmaz. Bakın şöyle dıştan gerçekten büyüleyici. Hala sıranın başına yürüyorum şu anda. Daha başına gelemedim. on dakika aynı yerde bekledim. Ve o sırada Erdemcim hemen gitti. Nasıl hallettin?
Adamla etti bir şekilde.
<laughs> Bir şekilde.
Sanki özel çekime gidiyormuş.
Ama özel çekiyor.
Bir de evet, evet.
Ve gazeteciyiz, yalan da söylemedik yani sonuçta.
Burada burada çekim yapamazsınız falan diye itiraz etti ya, sanki ayak yaptı.
Evet. Evet. Şimdi çekimlerimize başlıyoruz ve harika, büyüleyici bir yeri. Hiç sıra beklemeden, önceden de ayarlamama gafletine düşmemize rağmen çok rahatlıkla girebileceğiz ama evet, siz siz olun, Collesium için, herhangi bir yer için, burada müze falan her yere önceden ayarlayın biletinizi.
Asistanı ayarladık, evet.
Bizim kadar şanslı olamayabilirsiniz.
Burada şöyle görülen bu oda gibi e, girişler aslında bunun üstünde normalde e, gladyatör oyunlarının, yani birbirlerini e, çok vahşi şekilde hani öldürmeye kadar dövüşerek halkı eğlendirmek için olan pistin altı burası görünen yer.
Onların odaları mı?
Bunlar yok. Bunların, evet, bunların altında hazırlanma yerleri gladyatörlerin.
Roma'nın ikonu Collesium. Roma İmparatorluğu yıkılana kadar halk eğlencelerinin, oyun ve savaşların yapıldığı bir amfiteyatro. Filmlerde izlediğimiz gladyatörlerin arenası. Bir tarafı yıkılmış da olsa bugüne kadar gelmiş ve bu haliyle bile bu kadar ihtişamlıysa zamanında nasıldır diye düşünmeden edemiyor tabii insan.
Şu an Kolezyum'un özel bir bölümüne giriyoruz. Ee, yeraltı bölümü burası, değil mi?
Evet, pistin alt pist, yani o oyunların oynandığı pistin alt tarafına özel bir bölüme giriyoruz, evet.
Şimdi
Yalnız buradan görmek e, çok daha iyi yani.
evet, çok müthiş bir şey.
Burası özel bir bölüm.
Oo, inanılmaz bir şey yani.
Hani bilet alırken e, ekstra ödeme yapmanız gerekiyor burası için ve buradan harika.
Şimdi göster istersen izleyicilerine yani. <laughs> Ters çevir ya da.
Yani şöyle göstereyim. Şimdi öbür türlü de göstereceğim. Yani burada şu an pistin tam ortasındayız. Şimdi Romalıların forumuna geldik. Hemen Kolezyum'un arka tarafında burası. Şimdi tam girişindeyiz. Yani burada zamanında halk, meclis üyeleri buluşup devlet işlerini tartışıyorlarmış.
Kolezyumun hemen yakınında da Roma Forum var. Burası da dünyanın en büyük arkeolojik alanlarından. Kolezyum'a gelince zaten çıkışta burayı gezmek fix turist aktivitesi.
Netflix'te belgeselini izleyebilirsiniz. Roma e, belgeseli var. üç bölümlük. Orada gözüküyor. Faustina devleti bayağı etkileyen bir kadınmış. Onun öldükten sonra adına yaptırmış Antonio koca şeyi.
İşte bunu değil mi?
Yani evet, evet şu var.
Karısına yaptırmış. Ne adamlar var.
Ee, şurada büyük ihtimalle görülüyor çok net.
Erdemcim de engin bilgilerini aktarma fırsatı buluyor burada.
Sezar zamanın parlamentosuyla şöyle bir anlaşma yapıyor. Düzeni kurmak için beş yıllığına diktatörlük ilan ediyor. Meclisten geçiriyor bunu. Sonra beş yıl sonra ama güç zehirlenmesi dediğimiz e, ya bu ne güzelmiş.
beş yıl sürmüş yani beş yıl içinde güç zehirlenmesi.
Evet evet beş yıldan sonra evet ulan bu ne güzel işmiş diyor. Her istediğimi yaptırıyorum. Kendine bu arada inanılmaz partiler düzenliyor. Kadınlar bilmem neler, şaraplar akıyor falan. Bu arada e, bilmeyenler için söyleyeyim. Sezar e, bildiğiniz bir piyadeden gelme komutanlığa kadar yani öyle yükselmiş inanılmaz bir şey e, asker. Ondan sonra tabii gücün tadına varıyor ve bırakamıyor. En son artık millet tabii homurdanmaya başlıyor. Halk homurdanmaya başlıyor. Halkın aşağıda şey olmuyor. Meclisten istediğini geçiriyor. Kanun hükmünde kararname diyelim.
Ya şimdi Palantin Tepesi'ne çıktık. Buradan da az önce o gördüğünüz Roma Forumu'nu yukarıdan görüyorsunuz. Yani Roma Forumu'nun tam üstünde olan bir tepe. E, muhteşem bir manzara. Hani içindeyken göremediğiniz yerleri de görmüş oluyorsunuz. Hemen orayı da gösteriyorum size şimdi.
Kolezyum sağda. Çok net görünüyor.
Evet.
Yani müthiş bir manzara. Burası tam olarak Roma'nın başlangıç yeri yani. İlk milattan önce belki bin yılında, Antik Roma'dan da önce ilk kurulduğu yer.
Burayı da bitirdikten sonra Roma sokaklarında dolanıyoruz. Bu şehir zaten açık hava müzesi gibi. Amaçsızca yürürken bile sürekli ihtişamlı tarihi yapılar, kiliseler, çeşmeler. Çeşme demişken tabii en meşhuru Aşk Çeşmesi. Oraya gitmeden de olmaz.
Ama o kadar kalabalık, o kadar kalabalık ki ama çok güzel. Tabii insanlar buraya para atıyor değil mi bu arada?
Evet.
Aşk çeşmesine para atmak adettendir. İki nedeni varmış. Biri gerçek aşkı bulmak, diğeri de ölmeden Roma'ya bir kez daha gelmek. Biz para atmadık. Euro tabii bizim için çok değerli, malum kıyamadık. Zaten gerçek aşkı da buldum dedim, gerek yok.
Tarihi görmeniz için Roma'da sadece o turistik yerlere gitmeniz gerekmiyor. Zaten sokakta alelade dolaşsanız bile yani bütün binalar zaten tarihin izlerini taşıyor. Modern bir yapı yok diyebilir miyiz?
Evet.
Yani yok.
En fazla bin sekiz yüz ellide en yani genç yapı herhalde bin sekiz yüz ellilerden falan.
Evet, yani hep korumuşlar, aralara böyle yeni bir inşaat yapmamışlar. O kadar güzel ki.
Marcus Aurelius, Roma, Roma generali, o tepede görünen onun heykeli, onun altında her dönen şeyde onun kazandığı savaşları resmediyor ve altta ve altta yazıyor ki, diyor ki barbarlara karşı yeni yapılan işte zaferleri anısına.
Ha, pardon. Ha, tek tek. Pantheon Tapınağı'na geldik şu an. Yine büyülendik.
Bütün tanrıların tapınağı anlamına gelen Pantheon'u da görmeden olmazdı tabii.
Şu an Piazza Navona meydanına geldik. Ve yine Efso gerçekten, şimdi göstereceğim size. Ortada bir çeşme var. Dört Nehir Çeşmesi mi deniyordu buna?
Evet.
Dört Nehir Çeşmesi hani Türkçeleştirirsek. Ee, ve yine böyle büyük bir meydan. Etraf tamamen yine tarihi yapılar. Bir taraftan da restoranlar. Ee, şöyle gösteriyorum. İtalyan pizzalar, pastalar bulabileceğiniz kokteyller. Ee, çok geniş bir meydan gerçekten ve arkada bir taraftan da herkes bu çeşmenin önünde fotoğraf çekiliyor. Ee, güzel bir anı tabii ama meydan zaten, yapılar hepsi, nereye bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Yine çok güzel bir yer. Roma'daki üçüncü günümüzde Vatikan'dan çıktıktan sonra Vatikan'ı bir ayrı bir videoda zaten gösteriyorum. Bu videonun konusu değil o ama Vatikan'dan çıktıktan sonra tabii biraz bölgeyi, Vatikan'ın bulunduğu bölgeyi de gezmeniz faydalı olur. Çok güzel yerler var. Fakat çok pahalı değil. Hani turistik bir bölge aslında ama mesela Kolezyumun etrafı, e, mekanlar pahalıydı turistik olduğu için. Burası normal. E, böyle pahalı gelmedi yani. Şimdi Trastevere mahallesine giriyoruz. Çok güzel bir mahalleymiş. Yeme içme mekanları ve çok tatlıymış. Filmlerden kopup gelen gibi girişinden de anlıyoruz zaten.
Gerçekten asıl burayı.
Buraya bayıldım. Tam benlik.
Bohem'in dibi herhalde burası.
Evet. Çok bohem bir mahalle. Trastevere'de gezerken tabii acıktık ve bir şeyler yemek gerekiyordu artık ve e, çok buranın eski tarihi bir mekanına oturduk. Adı adı neydi?
Tonnarello.
Tonnarello adı. Burası böyle meşhur tarihi bir yermiş, eski bir yermiş. E, fiyatlar uygun. E, pizza türüne göre on euro on beş euro arasında değişiyor. E, şarap mesela şişesi yine türüne göre on beş yirmi euro arası. E, gayet uygun bir yer.
Şeyin kayboldu.
Bugün Roma'da dördüncü ve son günümüz. Bugün biraz e, mahallemizi e, keşfedelim dedik. Mahallemiz derken tabii çabuk e, adapte oldum. E, biz burada Airbnb'den ev tuttuk. E, Pignotti bölgesindeyiz. E, ve bakalım dedik çevremize. Buranın aslında bir tarafı bu bölgenin böyle kafeler, barlar çok güzel. Hani bizim Cihangir'in daha büyüğünü düşünün. Öyle bir çevre. Ama bir tarafı da e, tamamen, onu da şimdi keşfettik aslında. Tamamen böyle aktivistlerin bulunduğu, işte direnişçiler, e, eylemler, protestolar. Mesela şu anda e, o aktivistlerin kurduğu bir e, pazardayız. E, burada işte hayvan haklarını savunanlar, kadın haklarını savunanlar, L G B T haklarını savunanlar, herkes hem satış yapıyorlar hem bağış toplamış oluyorlar. Neyi savunduklarını anlatıyorlar. Ve tam da İtalya aslında burası. Çünkü hani hiç turistik bir yer değil. Biz de gezerken turist sanmıyorlar. Çünkü hiç turistlerin pek uğradığı bir yer değilmiş burası. Burada hem aynı zamanda içki satışı, yiyecek satışı da yapılıyor. İnsanlar hem farkındalık yaratırken bir taraftan da böyle geçiyorlar. İşte kenarda böyle masalar kurmuşlar. İşte yiyorlar, içiyorlar, hem sosyalleşiyorlar, eğleniyorlar aslında. Müzikler de var bir taraftan. Ee, çok güzel bir ortam. Şu an başı bu arada. Hani daha kalabalıklaşacak, biz daha e, kurulumuna geldik.
Brizzolava, malizioso, pronto per l'agganciamento, pronto per l'agganciamento.
Beşinci günümüzde artık Roma'dan ayrılık vakti. E, tren garındayız. Buradan Napoli'ye geçiyoruz trenle. E, Termini'deyiz. Termini'den trene biniyoruz. İnternetten aldık tabii. on iki yirmi altıda kalkıyor. İnsanlar koşuyor. Biz de bilsek mi? <laughs> Koşanlar aslında on iki yirmi altı olmadı ama koşanları görünce şu an panik oldum bir anda. Şimdi trendeyiz. Artık e, Roma tatilimizin dört gün dolu dolu geçirdiğimiz Roma tatilimizin beşinci gününde Napoli'ye hareket ediyoruz. Trendeyiz. E, trenle iki saat sürüyor. E, iki saat sonunda Napoli'de olacağız ve çok merak ediyorum. Napoli'ye özellikle de gerçek İtalya olduğunu düşünürsek nasıl bir yer diye e, merakla görmeyi bekliyorum. Ama ondan önce Roma'dan ayrılırken Roma ile ilgili böyle biraz toparlama yapalım. İzlenimlerimi anlatayım istedim. E, Roma tabii ki herkesin de söylediği gibi çok güzel bir şehir. Onu söylemeye gerek yok. E, ama mesela hep böyle çıkarken kaç gün kalmak lazım, kaç gün ayırmak lazım diye düşünceler insanı alır, bizde de oldu. E, şunu söyleyebilirim, eğer dolu dolu geçirmek istiyorsanız, önemli tüm değerleri görmek istiyorsanız bir kere en az bence dört gün ayırmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü zaten sadece Kolezyum'da ve çevresinde gezmek bir gününüzü alıyor. Ee, ama hani ben çok hızlı, işte, işte hiç yorulmam, yüksek enerji, sabahtan çıkarım, gece eve girerim, her yere böyle hızlandırılmış tur şeklinde derseniz en az o zaman üç gün diyebilirim.
Bu arada e, yine e, bir anekdot, e, İtalya'da e, çoğu kafede ayakta içerseniz e, espressoya e, bir buçuk, bir, bir buçuk euro neyse işte ortalama onu verirsiniz.
Bir euro.
Oturursanız üç dört euro verirsiniz. Hizmet gibi bir bedeli var. Hani bu dünyada hiçbir yerde yok.
Evet.
Kafe dediğiniz zaman yanlışımız olmasın, bizim sev, yani bizim Türk e, dostlarımız çok sevmez. E, espresso geliyor. Kahve, kahve derseniz espresso gelir. Acı bir kahve gelir. Bunu bilin.
Üç kadar.
Şu kadar minicik yani. Hani şey sonra e, moraliniz bozulmasın.
Ama çok güzel.
E, e, onu evet çok güzel tabii.
Burada başka.
E, ya lungo deyin, e, en azından sulu gelir. E, espresso sulu gelir, biraz daha içilebilir olur. Ya macchiato deyin, hani üzerinde şey, ama americano deyin.
Biraz krema.
Hani onu bilin. Americano evet.
Americano eğer şey istiyorsanız yani.
İçemiyorsanız yani kahve kahve derseniz espresso gelir, onu bilin yani.
Evet. Yani Americano istiyorsanız evet.
İtalyanlar kahve, espresso kafe diyor. Kahve.
Peki. O zaman Roma'dan bu kadar diyoruz.
Napoli'de görüşmek üzere.
Napoli'de görüşeceğiz.